Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli İsmailağa izleyicileri, merhabalar efendim. Bir Fıkıh Saati programında yine sizlerleyiz. Bugün de bize gönderdiği, gönderdiğiniz sualleri yanıtlamaya gayret edeceğiz. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Çok şükür, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah afiyet versin.
Cümlemizi inşallah.
Hocam müsaadenizle ilk soruyla başlamak istiyorum. İlk sorumuz namazdaki kılık kıyafetle alakalı. Soru şöyle: erkeklerin çıplak ayakla namaz kılmaları caiz midir? Aynı şekilde kadınlar bu hususta nasıl davranmalıdır?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. E, sualde de ifade edildiği üzere erkek ve kadın ayrımı yapılması aslında yerinde olmuştur. Öncelikli olarak meseleyi erkekler açısından baktığımızda şunu net bir şekilde ifade etmek gerekir ki kişinin e, namazını çorapla kılması ya da çorapsız kılması namazın sıhhatine etki yapan bir unsur değildir. Yani ister kişi e, çorapsız bir şekilde namazını kılmış olsun, isterse de çoraplı bir şekilde namazını kılmış olsun. Her halükarda bu kişinin namazı sahihtir. Namazın sıhhat şartlarında böyle bir şart yoktur. Erkekler için bunu konuşuyorum.
Evet hocam.
Ancak e, namazın e, edepleri, müstahapları kavramında baktığımız zaman bu konuda mezhepler arasında farklı görüşler var. Ee, ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet edilen bazı hadis-i şeriflerde işte müşriklere muhalefet edin, Yahudilere muhalefet edin, ehli kitaba muhalefet edin, işte onlar e, mesleri çıplak ayak namaz kılarlar, siz meslerinizle namaz kılın şeklinde. Buradan hareketle Hanefi mezhebinde e, çorap ile namaz kılmanın, temiz çorap ile namaz kılmanın edep olduğu, müstahap olduğu ifade ediliyor. E, Şafii mezhebinde ise bunun tam aksi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Mekke fethinde e, çorapsız namaz kıldırdığıyla istidlal ederek e, çorapsız namaz kılmanın e, müstahap olduğu ifade ediliyor. Burada biraz da meseleyi e, algıyla da alakalandırmak gerekir. Yani şöyle ki işte bir camidesiniz, cami cemaatindesiniz. Böyle bir yerde işte sizin ön safa geçip de veya imamlık yapıp da ayağınızda çorap olmadan namaz kıldırmanız durumunda cemaat tarafından yadırganma söz konusuysa bu tabii ki doğru değil. Yani kerahat manasında doğru değil, edebi terk etme manasında doğru değil. Ama sayfiye bir yerdesiniz. Yani insanlar zaten orada e, çorap giymiyor ve bu şekilde camiye geliyor veya Hicaz'a gittiniz, e, Harem-i Şerif'e gittiniz, Mekke-i Medine-i Münevvere'ye gittiniz. Orada zaten insanlar genel itibariyle havanın da sıcak olmasından dolayı çorap giymiyor. Böyle bir yerde sizin çorapsız olmanız namaz kılma veya kıldırmada yadırganmadığından dolayı bunu da e, herhangi bir e, kerep, kerahat veyahut da edebin terki olarak da algılanmamalı.
Bu mesele tamamıyla insanların o kişiye biraz da bakışıyla da alakalı olarak kitaplarımızda ifade edilmiştir. Ama bizim toplumumuzda, yani Türk örfünde özellikle büyük şehirlerde imamlık yapacak olan kimsenin çorapsız kıldırılması hoş karşılanmayacağı için edebin terki olarak kabul edilir ve bu bağlamda zıttıl mahbub anlamında, yani güzelin zıttı anlamında mekruh olduğu vurgulanır. Ama dediğimiz gibi Şafii mezhebi bu konuda tam aksini düşünmektedir. Tabi bu erkeklerle alakalı meseleyi kadınlar açısından baktığımız zaman bu konu biraz tartışmalıdır. Şöyle ki kadının ayağı avret midir değil midir? Bu noktada Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre namaz konusunda kadının ayağı avret değil ama nazar konusunda veya lems konusunda avret olduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla namaz kılma esnasında bir kadın çorapsız olarak namaz kılsa e, ama topuklarına kadar örtmüş bir şekilde, yani kâb kemiklerini yukarı aşmamak kaydıyla Hanefi mezhebinde sahih kabul edilen görüşe göre bu kadının namazı sahih olur. E, ancak e, sahihin karşıtı olan diğer görüşlere, yani e, ayağın avret olduğunu iddia eden diğer görüşlere baktığımız zaman bu ciddi anlamda namazın sıhhatine engel olur ki Şafii mezhebinde bu daha ağırlıklıdır. Çünkü kadının e, ayağı gerek namaz olsun gerek nazar olsun mutlak anlamda avret olarak gören e, bu mezhebe göre e, kadının çorapsız namaz kılması e, elbette caiz olmayacaktır. E, bu sebepten dolayı bu ihtilaftan da kaçabilme adına e, gerek Hanefi mezhebine mensup olsun her halükarda kadının çorapsız namaz kılmaması, e, en azından ihtiyatla hareket etmesini tavsiye ederiz. Çünkü namazın sıhhatiyle alakalı bir tartışma var. Ama erkeklerle alakalı sıhhatına yönelik değil, belki edebine yönelik bir tartışma olduğu için e, bu o kadar, yani kadınların çorapsız kılması kadar meseleyi değerlendirmemek gerekir. Buna göre e, bir kişi kendine bir yol tutturması gerekecektir.
Peki hocam, özellikle camilerde erkeklerin cemaatle namaz kılarken şadırvanda yeni abdest almış, ayağı ıslak, halıya temas ediyor.
Evet. Tabii bu da meselenin farklı bir boyutudur. Ee, yani kişinin e, topluma tahallük eden yerlerde e, topluma zarar verecek, topluma midesine bulandıracak e, veyahut da işte hijyene tahallük edecek bir takım sıkıntılardan elbette e, korunmak gerekir.
Hijyen sıkıntısı.
Hatta bazı camilerde özellikle işte çorapsız girilmemesi e, vurgulanıyor, söyleniyor. Tabii çorapla gireceksiniz ama çorabınız da kirli olmamalı. Yani bazen olur ki belki çorap e, ayağınızdan daha kirli bir durumda olursa bu da doğru bir şey değil. E, her şeyden önce cemaate gidiyorsunuz, insanlarla beraber oluyorsunuz. O zaman insanlara zarar verecek, gerek kokusuyla, gerek e, kirliliğiyle, gerek hijyene zarar verecek bir şekilde bundan mümkün mertebe kaçınmak gerekir. O yüzden bu sadece meselenin çoraplı olup olmamasıdır. Her yönüyle e, mesele ele alınmalıdır.
Peki hocam, Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Hocam müsaadenizle diğer soruya geçmek istiyorum. Sorumuz kıbleye ayak uzatma ile alakalı. Soru şöyle: bir kişi yatarken ayaklarını kıbleye ya da kıbleye yakın bir yöne doğru uzatsa, dinen bunda herhangi bir sakınca var mı?
Şimdi e, şüphesiz e, kıble diğer cihetlere nispetle daha mukaddes olan bir yerdir ki bir Müslüman günde beş vakit o tarafa doğru yöneliyor ve namazını kılıyor. Bundan dolayı İslam'ın şiarı olarak e, o yöne, o tarafa doğru insanların hürmeti, e, oraya karşı bir edebini sergilemesi söz konusudur.
Hı hı.
Bu gerek uyku hali olsun, gerek uyku hali değil, normal bir zaman olsun. E, kişinin e, kıbleye karşı ayaklarını uzatması sui edep olarak algılanmış. Hatta sadece mesele kıbleyle de alakalı değil. İşte kitaba karşı, e, yine Efendi Hazretlerimizden biliyoruz, e, sağlıklı olduğu dönemde e, Fatih'teki evindeyken e, kendisini ziyaret ettiğimizde müşahede ediyorduk ki sarığını koymuş olduğu bir sehpası vardı. O sehpaya karşı bile ayağını uzatmıyordu. Ki sehpanın bizatihi kendisinin bir önemi yok. Kıble tarafı değil ama neticede o sehpa orada sarık için konulmuş ve sarık üzerine konuluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti onun üzerine konulduğu için bu derecede edebe riayet etmek, bu tabi edep mahiyetinde. Yoksa herhangi bir kerahat olarak mesele değerlendirilmez. O yüzden Müslüman mümkün mertebe edebiyle hareket edeceğinden dolayı gerek uyuyar, uyuma durumunda olsun, e, gerek normal zamanlarda olsun kıbleye karşı e, suyu edep göstermeme adına ayağını uzatılmaması e, edep olarak algılanır. Bunun zıttı ise mekruh olarak ifade ediliyor. Bir de mesele o ki madem uykudan açıldı, aslında uyku e, Allahu Azimüşşan'ın kullarına vermiş olduğu en büyük nimetlerden bir tanesidir. Ki e, Nebe suresinde de ifade edildiği üzere bedenimizin dinlenmesi için bir vasıta ki beden de bizim için cenneti kazanmamız için bir vasıtadır. E, ama uykunun bu manada bir nimet tarafı olmasıyla beraber gaflet tarafı da vardır. Çünkü uyku Efendimizin de bir hadis-i şerifinde ifade edildiği üzere e, ölümün e, küçük kardeşi, yani kişinin gaflet anı. Böyle olmasından dolayı e, kişi o uykusunu dahi ibadete çevirmesi. Bu bağlamda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi, yani bir Müslüman nasıl uyumalı, uyumasında neye dikkat etmeli? Buna baktığımız zaman işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında kişi abdest alır e, uyumadan önce, velev ki abdesti olsa bile yine abdest alır. Abdestini aldıktan sonra iki rekat abdest şükür namazı kılar e, ve yatağa girer, sağ tarafına doğru belli viritler vardır, belli dualar vardır. E, sünnet üzere olan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan mervi olan E, hadis-i şerifler vardır. İşte otuz üç kere Subhanallah demek, otuz üç kere Elhamdülillah demek, otuz dört kere Allahu Ekber diyerek kişinin avuçlarını üflemesi, bedenine ve yatacağı yere sürmesi gibi bununla alakalı viritlerini yapar ve sağ tarafına doğru, kıble tarafına, yani yüzünü kıbleye çevirerek e, sağ avucunun üzerine başını koyarak tefekkür halinde e, gözümü şu anda kapatıyorum ama açtığımda acaba ahirette mi açacağım? Bu düşünceyle beraber uykuya dalması sünnet üzere bir uyku olur ki o gafletini de bir nevi ibadete çevirmiş olacaktır. E, tabii bu bizim e, dinimize karşı, e, inancımıza karşı edebimiz ve saygımızın bir nevi göstergesi. Yine Efendi Hazretlerimizin yakın hizmetinde olan e, hocalarımız vardı, onlardan duyuyorduk. E, yani sağlıklı olduğu dönemlerde ki Rabbim vücuduna sıhhat, afiyetleri ihsan eylesin, başımızdan eksik eylemesin, ömrünü hayırlı bir şekilde ziyade eylesin inşallah.
Amin. Amin. Amin.
E, kendisi e, yatmadan önce işte abdest alır, lavabo ihtiyacını görür, abdest alır, abdest aldıktan sonra iki rekat namaz kılacak. Ama sanki dışarı cemaatin huzuruna gidecekmiş gibicesine e, normal çoraplarını giyer, meslerini giyer, şalvarını, işte gömleğini, gömleğinde neleri koyması gerekiyorsa işte misvağını veya kalemini, cübbesini tam bir takım, sanki dışarı çıkacak, sanki cemaatin huzuruna sohbete çıkacak tarzında bütün elbiselerini giyer. İki rekat namazını kılar, Allah'ın huzuruna durur. Ondan sonra tekrardan onları çıkartarak yatağa girer. Ki bu insanın hakikaten dinine karşı olan düşkünlüğünün bir göstergesi. Bizim için de aynı zamanda bir numunedir. Belki biz o derece bunu yapamasak da en azından buna gıpta etmemiz, yapabildiğimiz kadarını hayatımızda tatbik etmemiz bizim açımızdan güzel bir örnek olur inşallah.
İnşallah hocam. Bu güzel hatıralar için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hocam bir diğer sorumuz e, rızıkla alakalı. Soru şöyle. Bir kadın için Allah katında, bir kadın için Allah katında taksim edilen ve kaderinde yazılı olan rızkı eşi aracılığıyla mı kendisine gelir?
Evet. Yani e, tabii bu soru aslında e, kadının çalışıp çalışmaması, evlenmesi veya evlenmemesi buna yöneliktir.
Evet.
Ama şunu ifade etmek gerekir ki e, kader diye e, ifade ettiğimiz şey, kader diye tayin ettiğimiz, e, söylediğimiz şey ki bu konuyu aslında daha önceden de işlemiştik. Bazen kişinin iradesine tahallük eden bir kader olur.
Hı hı.
Bazen de irade dışı olur ki insan iradesiyle alakalı olan kaderinden mesuldür. Çünkü orada Allah'ın takdir etmesi, kişiyi icbar etmesi anlamında değil. Kişi onu yapacaktı, Allah onu bildi Celle Celaluhu ve o şekilde takdir etti. Ama iradesinin dışında olan e, kaderi de vardır ki bu da nedir? E, kişinin işte kaç sene yaşayacağı, ne zaman doğacağı, Hangi anne babadan dünyaya geleceği, hangi coğrafyada olacağı, ne yiyeceği, ne içeceği, rızkı. Ki bununla alakalı Buhari'de rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Yani çocuğun anne e, rahmindeki evrelerinden bahsediyor. İşte e, onun sperm olarak kalması, belli bir zaman sonra embriyo olması, et parçası olması, kan pıhtısı olması. E, işte bunlar e, yüz yirmi güne geldiği zaman kırk kırk şeklinde devam ediyor. E, bir meleğin bir avuç toprak getirerek ona şekil vermesi ve orada kaderinin takdir edilmesi, ne yiyecek, ne içecek, e, ne kadar yaşayacak vesaire. İşte bu noktada rızık diye tabir ettiğimiz şey de kişinin iradesinin dışında Allah'ın takdir etmiş olduğu kader cümlesindendir. Ancak o rızkın helalden veya haramdan olması kişinin iradesindedir. Ehl-i sünnet akidesine göre rızık helal de olsa rızıktır, haram da olsa rızıktır. Ama kişi onu haramdan kesbederse bundan dolayı günah kazanmıştır. Helalden kesbederse bundan dolayı günah değil sevap kazanacaktır. Şimdi bir kadın içinde meseleye baktığımız zaman bunun da yiyeceği rızkı takdir edilmiş. Ne, bunda artma veya eksilme söz konusu olmaz. Helal veya haram yoldan olması ise kendi iradesiyle alakalıdır. Peki kadının kocasından yiyeceği bir rızık mıdır? Elbette tabii ki rızkı mahiyetindedir. Ama illaki bu kocasından olacak diye bir şey yok. Kendi mal varlığından da rızıklanabilir. Veyahut da evli olmayan bir bayanın kendi mal varlığı yoksa annesinin babasının yanında durmasından kaynaklı babasının mal varlığından rızıklanabilir. İşte babası yoksa kardeşinin, çocuğunun vesaire. Yani İslam fıkhında kadın e, bakmakla mükellef değil, bakılmakla birileri mükelleftir.
Hı hı.
E, bu bağlamda e, kendisine yönelecek olarak verilen e, yiyeceği yemesi, tüketmesi elbette rızkını yemesi, rızkını tüketmesidir. E, O zaman bu e, rızkının ötesinde bir şey yemiş olarak değerlendirilmemelidir. Tabii bunu sormaktaki gaye e, farklı şeyler olabilir belki de ama bunu bu şekilde bileceğiz. Sadece burada bizim açımızdan önemli olan iradesini helal veya harama yansıtabilmesi, ama onun haricinde yediği şey neyse ki bu kocasının elinden dahi olsa onun rızkıdır, rızkını yemiştir.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Hocam bir diğer sorumuz borç hukukuna dair. Soru şöyle. Altın olarak alınan borç, Türk lirası olarak veya farklı bir döviz cinsinden geri ödenebilir mi? Dinen bu caiz mi?
Elbette ödenebilir. E, yeter ki bunu ödeme zamanı geldiğinde karşı tarafın rızasıyla e, ne ödeyeceksiniz, ne vereceksiniz verecek ve aranızda artık alacak verecek kalmayacak.
Hı hı.
Ama bu şöyle olmaz. E, örnek üzerinden gidelim. Benim size işte altın borcum var veyahut da döviz borcum var veyahut da T L borcum var.
E, geliyorum e, diyorum ki işte e, Abdullah Hoca sana olan borcumu işte ben sana şu bardağı versem kabul eder misin? Veya şu cübbemi versem kabul eder misin? Veyahut da işte döviz borcum varsa T L versem veya T L borcum varsa altın versem. Hı hı. Tabii aynı cins ödemede zaten borcu ödemektir. Orada senin iraden veya rızan şart değil. Ama başka bir birimle bunu sana ödemek istediğim zaman bu bir nevi bir alışveriştir. Buna fıkıh dilinde bey'ü't deyn mimmen aleyhi deyn ifadesi kullanılır. Yani borcu borçlu olan kimseye farklı bir para birimiyle satmaktır. E, satmak diye tabir ediyorsak o zaman iki iradenin ittifak etmesi, hemfikir olması, rızalaşma söz konusu olması gerekir. Ve siz de bunu kabul edip tabii ki ben bunu alacağıma mukabil tahsil ederim, kabul ederim derseniz biz o anda sizinle bir alışveriş yapmış oluyoruz. Ama ben e, size olan borcumu farklı bir para birimiyle ödemek istesem, siz bunu kabul etseniz, iyi tamam benim borcum artık işte birimler değişti, T L borcum vardı, bundan sonra işte döviz borcum oldu. Veyahut da işte altın borcum vardı, bundan sonra T L borcum oldu deyip de birbirimizden ayrılacak olursak işte burası problemli olan nokta. Niye? Çünkü İslam fıkhında bu bir alışveriş olarak kabul edildiği için ve alışverişe konu olan e, ivazların, yani birbirleriyle değiştirilen şeylerin de para cinsinden olması bunun e, akit yapısı olarak sarf akdi cümlesine sokacaktır. Bu sarf akdi oluyorsa diğer alışverişlerden farklı hukuka tabidir ki bu farklardan bir tanesi de yeden biyet diye tabir edilen, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından yeden biyet diye ifade edilen e, peşinlilik ilkesi, e, yani tarafların bedensel olarak birbirlerinden ayrılmadan alacak vereceğin kalmaması şartı var. O yüzden borcu farklı bir para birimine çevirerek borcun devamı söz konusu olursa bu caiz değil. Borcu farklı bir para birimine çevirdikten sonra kişiler birbirlerinden ayrılmadan ödeme yapılıp da alacak verecek kalmadıktan sonra bu elbette caiz olacaktır.
Peki hocam. O zaman günümüzde hocam bazen alacaklı insanların mağdur olmaması için mesela diyelim bir dost diğerine T L veriyor. Mağdur olmaması için diyorlar ki döviz çok yükseliyor. Biz bunu dövize endeksleyerek sabitleyelim. Bu o zaman haram olacak anlattığınız izaha göre.
Bu caiz olmaz. Burada mağdur olmasını istemiyorsak bunu konuşmadan, hı hı. yani ben sana T L borcum var ama o ki sen bana borç vermişsin, o ki benim yani zor durumda beni kayırmışsın ki Allah rızası için verilen borç nafile sadakadan daha faziletlidir, hı. daha üstündür. Senin benden herhangi bir beklentin olmadığı halde, herhangi bir şart koşmadığım halde ben borcumu öderken fazla bir şekilde ödersem bu bağlamda seni de hem de gözetmiş olurum ve bu faiz de olmaz. Hatta ve hatta bunu farklı bir para birimiyle yaparsam bu daha da tıyıp olur, daha da temiz olur. Yani örneğin size T L borcum vardı ama bayağı bir zaman ödeyemedim veyahut da ödedim ama bu zaman zarfında parada bir alım gücü kaybı yaşandı.
E, seni de mağdur etmek istemiyorum. E, o zaman senden aldığım işte söz gelimi on lirayı ben sana on iki lira, on üç lira olarak ödemek istiyorum ama on üç lira değerinde döviz versem veya altın versem sen de onu orada alacak olursan bu hem e, e, borç veren kişinin kalbini kazanmış olur hem de erdemli olan bir hareket e, ifade etmiş olur ki e, burada yardımlaşmanın önünde açılmış olur. Ki insanlar birbirine böyle yaptığı zaman borç verme meselesi daha yaygınlaşır. Borç yaygınlaşınca da insanların faize düşmesi, banka kredilerine bulaşması da elbette daha az olacaktır.
Peki hocam, Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Hocam bir diğer sorumuz şöyle. Ağır hakaretlerle küfür eden veya söven bir kişinin abdesti bozulur mu?
Şimdi abdesti bozan durumlar fıkıh kitaplarında nevakıdil vudu başlığı altında ele alınır. Yani abdesti bozan durumlar. Bunlarda da temel olarak baktığımız zaman necasetle ilişkili olan şeylerdir. Ya da necasetle ilişkili olmayan şeylerdir. İkiye ayrılır. Necasetle ilişkili olan şeyler kişinin ön ve arka yolundan bir şeyin çıkması ki bu çıkan şey mutat veya gayrimutat olsun. Ön ve arka yolun dışından çıkan şey ise işte üç şart aranıyor. Necis olması, e, seylan diye tabir ettiğimiz akıcı olması, bir de tecavüz dediğimiz bir mahalden farklı bir mahalle intikal ederek tecavüz etmesi. Bu şartlar gerçekleşti mi kişinin abdesti bozulur. Ya da mazinne diye ifade edilen e, normal şartlarda abdesti bozan bir hades değil ama bunun yanı sıra abdesti bozma ihtimalinin kuvvetle muhtemel olduğu bir durum ki uyku hali. Tabi burada uyku pozisyonlarına göre e, hükümde farklılık olacaktır. Bu da kişinin yatarak uyuması abdestini bozmasına sebep. Bir de zecir mahiyetinde abdesti bozan bir durum vardır ki o da kişinin e, rükû ve secdeli olan bir namazda, yani normal cenaze namazını istisna etmek için bu ifade kullanılıyor veya tilavet secdesini istisna etmek için bu ifade kullanılıyor. Böyle bir namazda kişinin yanındaki duyacak şekilde gülmüş olması, böylesi bir durumda da hem abdesti hem namazı bozulacaktır. Bunların haricinde namazı e, bozan e, bir durum olarak kişinin bahsettiğiniz gibi e, sövmesi, sinirli kaflı konuşması, e, tabii ki elbette Müslümana yakışan bir ifade olmamakla beraber e, böyle bir ifadede kullanmak kişinin abdestini bozan bir durum değildir.
Hı hı.
E, ancak e, kitaplarımızda abdest almanın müstahap olduğu, sünnet olduğu yerler beyan edilirken ve bununla alakalı Hazreti Ayşe radıyallahu teala anhadan rivayet edilen bir hadis-i şerifte referans alınarak kişinin bu gibi ifadeleri kullandıktan sonra abdest almasının sünnet olduğu, müstahap olduğu ifade ediliyor.
E, aslında bunu daha da genel, genelleştirelim. Bir Müslümanın başka bir Müslümana sövmesi e, günahtır. Ve her bir günahtan sonra velev ki kişi abdestli dahi olsa abdestini tazelemesi e, müstahaptır. E, dolayısıyla bu sadece sövmek olarak değil, birinin gönlünü kırdınız veyahut da bir günah, bir ameliyede bulundunuz ki o ameliye günah bir ameliye, her ne kadar abdestli olsanız da tövbe edip tekrardan abdestinizi tazelemeniz müstahaptır. O yüzden bu gibi sövme gibi durumlarda da doğru olmamakla beraber, yanlış olmakla beraber ki bunu vurgulayalım ama abdesti bozan bir durum değil ama abdest alınması müstahap olur, güzel olur. Bunu da ifade etmiş oldum.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Amin cümlemize.
Allah razı olsun. Efendim, bugünlük de bize yönelttiğiniz soruları yanıtlamaya gayret ettik. Ee, sizler de soru, suallerinizi İsmail Anet'e sorun etiketiyle ilgili mecralarımızdan bize ulaştırabilirsiniz. Bunun dışında İsmailağa Fetva hattı ile de iletişime geçerek e, bizzat daha hızlı bir şekilde sorularınızı bize yöneltme fırsatını bulabilirsiniz. E, Allah'a emanet olun, selametle kalın.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.